Polonya'da düzenlenen Nike Premier Cup on beş yaş altı Avrupa Şampiyonası'nda büyük bir başarıya imza atarak şampiyonluk kupasını kaldıran Bursaspor'un İstanbul'dan dönüş yolculuğu oldukça renkli görüntülere sahne oldu.
Haber abi? Hadi.
Atatürk Havalimanı'ndan Bursa'ya hareket eden takım otobüsünde şampiyonluk coşkusunu sürdüren yeşil beyazlı oyuncular yaptıkları tezahüratlarla yolculuğu keyifli hale getirdiler.
Şampiyon! On dört numara Volkan Şentürk, on beş numara Kubilay Kentpınar, on altı numara kim? Messi!
Feribotta Bursaspor T V mikrofonunu eline alan oyunculardan Volkan Şentürk, takım arkadaşlarıyla röportaj yaparak bu konudaki hünerini de göstermiş oldu.
Şimdi takımın stoperi Furkan'la beraberiz. Furkan, maç hakkında yorum yapmanı istiyorum senden.
Hangi maç hakkında?
Ee, final maçında Zagreb'i yendiğimizde adamı hiç geçit vermedin. Şimdi ne düşünüyorsun maç hakkında?
Tabii bu da partnerim sayesinde olmuştur. Birbirimize olan bağlılığımız sayesindedir. Takımımızı iyi savunuyoruz. Ertuğrul'la beraber, yanımızdaki arkadaşlarımızla beraber, Volkan olsun, Zeki olsun, işte Rüştü olsun, Kubilay olsun. Öyle yani. iyi bir turnuva geçirdik.
Buna çok Buna çok inanıyor muydunuz şampiyon olacağınıza?
Çok inanıyorduk gerçekten. Yani ona göre her zaman çalıştık. Hedefimiz olan şampiyonluğu aldık. Bütün arkadaşlarımı kutluyorum.
Şimdi bunun partneri diğer stoper Ertuğrul'la konuşmak istiyorum. Evet. Savunmanın, savunmanın bel kemiği diyebiliriz. Ertuğrul, Maç hakkında ne düşünüyorsun?
Ya.
Bomboş kaleye kaçırdın bir tane net pozisyon.
<laughs> Bir tane net oldu ama ne yapalım, yine geldi. Üzülmeye, orada kalmaya gerek yok. Öncelikle yani zaten şampiyon olduğumuz için mutluyum. Yani sezon başındaki yani hedeflerimizden biri de bu şeydi. Yani Avrupa şampiyonu olmaktı.
Olduk, mutluyuz. Ona göre çalışıyorduk. Polonya'ya gittiğimizde saha içinde, saha dışında bütün hareketlerimizle herkese şampiyon olacağımızı hissettirdik. Ve hak ettiğimiz kupayı aldık, Bursa'ya getirdik. İnşallah Dünya Dünya Kupası'nda da Bursa ve Türkiye'yi iyi temsil edeceğiz.
Teşekkür ederiz Ertuğrul. Şimdi <laughs> Kubilay'la karşı karşıyayız.
Gol diyorum sonra.
Kubilay, maç hakkında neler düşünüyorsun? Ee, kulü kulübede neler yaşadın gol olduğunda?
Kulübeden iyi destek. İçim ısındı.
<laughs> Sonra?
Başka bir şey olmadı. Berke, Berke, Berke.
Ee, Berke, takımın gol, üç golü var değil mi Berke?
Gol attı.
Evet.
Ee, maçlardaki performansını nasıl buldun ee, orada Polonya'da?
Ya ilk maçlarda kötü başladık takım olarak. İşte sonra ilk iki maçta iki beraberlik aldık. Sonra kendimize geldik. İşte takımca çok iyi oynamaya başladık. Bunu çeyrek final, yarı final, final maçlarında devam ettirdik. Finalde de çok iyi bir mücadeleyle kazandık. Şampiyon olduk, mutluyuz.
Teşekkür ediyoruz Berke. Şimdi kaptan, kaptan Enes Ünal, gol gol, gol, kralı, gol kralı, gol.
Bir soru sor. E, hep aynı, hep aynı sorular olmuyor.
Attığın golleri en çok kime borçlusun Enes?
Ya tabii Ekrem kardeşim çok yardımcı oluyor bana hiç asist yapmayarak.
Çok.
İstanbul'dan çok yardımcı oldum.
Berke bence yani bu gol konusunda Berke'ye gitmeliyiz. Çünkü önemli maçlarda önemli goller attı. Benim gollerim onun nispeten daha önemsiz maçlardaydı. Onun dışında Ekrem çok önemli maçta gol attı.
İki maç oynamamasına rağmen.
Utku burada yok. Utku öyle yaptı.
En başta Avrupa şampiyonu olmak nasıl bir duygu Enes?
Ya ben zaten siz şahidimsiniz. Söylüyordum size de ben size çok güveniyorum. Takıma çok güveniyorum. Dünya şampiyonu olacağımıza da inanıyorum. Bizim hedefimiz Avrupa şampiyonu olmamalı. Öyle güzel bir şey.
Başka diyeceğim bir şey var mı Enes?
Yok.
Şimdi Serhat kardeşim, kulübün vazgeçilmezi diyebiliriz. <laughs> Serhat kardeşim, maçta Dinamo Zagreb maçına oyuna girdiğinden beri, girdikten sonra neler yaşadın maç içinde? Avrupa şampiyonu olmak nasıl bir duygu?
Çok heyecanlıydım.
Sonra?
İlk önce bunu belirtmek istiyorum. Başka bir şey demiyorum, bu kadar yeter. <laughs>
Şimdi iki, iki, Polonya'ya bir gün geç mi geldin Neko?
Pasa- pasaportum kayboldu.
Geç gelmene rağmen.
<laughs>
Biraz İstanbul'da
Nasıl oldu anlat bakayım. Ee,
sağ olsun acente pasaportumu kaybetmiş. Bir gün gecikmeli gittik. Takım arkadaşlarım bensiz.
Stefan
Step
Çok iyi arkadaş edindim.
kimlerle kaldın Neko? En başta onu anlat. Nasıl zaman geçirdin bizsiz?
Bu, bu, buradan Fırat abime selamlarımı yolluyorum. Onunla Merter'de bir gece geçirdik. Çok güzel bir geceydi.
Seni ağırladı.
Tatlı Japon.
Seni ağırladı değil mi?
O, onun dışında şu an Yılmaz Hoca geliyor. Biraz sakinleşelim.
Tamam sonra devam. Ee?
Tatlı Japon. Beni sağ olsun.
İmparator dön, imparator dön.
Bekle daha değil, bekle konuşsun biraz.
İmparator ya, imparator, imparator.
Hocam Avrupa şampiyonu olmak nasıl bir duygu?
Evet, <laughs> çok çok güzel duygu. Hep beraber yaşadık. Hepinize teşekkür ediyorum. Bize hep beraber bu Türkiye'ye, Bursa'ya bu mutluluğu yaşattığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hocam dünya şampiyonluğunda neleri hedefliyorsunuz en başta? Büyük büyük hedef olarak.
Önümüzde önümüzde zaman var. İnşallah oraya da çok iyi hazırlanacağız. Orada da başarılı olacağımıza inanıyorum. Hepinize güveniyorum.
Peki şimdi Rüştü gel buraya. Rüştü, Rüştü'nün kızlar arası çok iyi. Rüştü kızlar, kızlar hakkında neler düşünüyorsun mesela? Polonya, Polonya kızlar hakkında en başta.
Türk kızlarına benzemiyor. <laughs> Bayağı güzeller de bize bakmıyorlar işte, sorun orada.
Ee, sonra?
Sözü Onur'a bırakalım.
Sözü Onur. Onur, kızlarla fotoğraf çek, çekindiğin söyleniyor.
Evet.
Bunun hakkında yorum yapmak ister misin?
Ee, e, <laughs> evet doğru gerçekten. Volkan kardeşimiz de bize eşlik etti. İşte Rüştü kardeşimiz Somali, o da destek verdi kendisi. Yani iyi şeyler oldu.
Bu sene transfer oldun. E, Bursaspor'a geldiğinde mutlu musun Onur?
Evet. Evet, çok mutluyum. Yani bu imkanları bulmak yani çok önemli.
Hangi takımdan geldin?
Altay'dan.
Altay. Altay'a göre burası galiba seni daha mutlu etti. Avrupa şampiyonu nasıl bir duygu Onur?
Herkesin yaşaması gereken ama yaşamayacağı bir duygu yani. Sadece bize özgü oldu bu sene.
Teşekkür ediyoruz Onur. Şimdi Trabzon'un Trabzon'un gururu, tesisin gururu Berkay. Kardeşim, şampiyonluk hakkında neler düşünüyorsun en baş? İlk yaşadığın şey neydi şampiyon olduğumuzda, gol olduğunda?
<laughs> Gerçekten Avrupa şampiyonluğu çok güzel bir duygu. <laughs> Avrupa şampiyonu olduğumuz için hepimiz çok mutluyuz. Ee, arkadaşlarıma gerçekten çok teşekkür ediyorum. Hepsi çok iyi mücadele verdiler.
Buradan ha, Mersin'e bir şey söylemek ister misin? <laughs> Söyle.
Herkese selam söylüyorum.
<laughs> Utku, yarı final golünü attın.
Başka bir şey yapmadık zaten.
Hayır, Sporting Lisbon maçında gol atacağına inanıyor muydun? Ee, bir şey hissettin mi gol
Pek fazla inanmıyordum ama önümde kaldı top. Güzel bir vuruş. Enes'in de sağ olsun güzel bir asistiyle.
<laughs>
Ee, işte ayda yılda bir asist yapıyor arkadaşımız bize de. <laughs> Şaka yapıyoruz tabii.
Nankörsün.
Enes
Nankör oluyorsun burada. Burada nankör oluyorsun.
Attırıyor bize. Tabii mutluyuz. İyi hocalar, İyi futbolcular falan.
tamam. Tamam, teşekkür ederim. Yeter Utku. Takımın en iyilerinden biriydin. Maç hakkında neler düşünüyorsun?
Ya iyiydi işte, herkes gerekeni yaptı. Ekrem kardeşim sağ olsun çok yardımcı oldu bize. Sağ içinde sağ dışında. O kadar ne?
Ertuğrul'un kaçırdığı gol hakkında neler düşünüyorsun?
Bomboş.
Altı pastan kaçırdı.
Er, Ertuğrul, Ertuğrul boş kale atmıyor. Herkes boş kale atıyor. O ayrımcılığını gösterdi yine orada. Ayrımcılığını gösterdi.
<laughs> Ya, Ertuğrul. Takımın en önemli isimlerinden birine geldi. İki numara Zeki.
Çok büyük bir çıkış yakaladı Zeki. Ne demek istiyorsun?
Zeki, Avrupa şampiyonu nasıl bir duygu yani? Neler yaşadın ilk?
Çok güzel bir duygu. Çok...
Golü kim attı?
Golü Berke attı.
Dünya şampiyonu neler hedefliyoruz Zeki?
Kupayı almak tabii.
Çeyrek finalde, yarı finalde gol yemeyen kalecilerin antrenörü geldi. Evet. Evet.
Hocam, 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 hocam kalecilerin büyük bir rolü vardı.
Ha, bana beni konuşturma. <laughs> Evet.
Gol yemedik son son dört maç.
Ee, aferin onlara. <laughs>
<laughs> Bunu neye borçluyorsun hocam? Siz, yani takım size borçluyor.
İyi çalışmalarına, iyi çalışmalarına, kalecilerin de sizlerin de iyi çalışmasına bağlı. Hepinizin ayağınıza sağlık. Ee, teşekkür ederiz.
Hocam Trabzon maçında bir şey demiştiniz. Ne demiştiniz?
Trabzonspor maçında atılan gollerden sonra o sevinci halindeyken o an e, siz böyle oynarsınız, Avrupa şampiyonu olursunuz. Ardından da dünya şampiyonu olursunuz demiştik. İnşallah bundan sonra hedefimiz dünya şampiyonluğu. Sizler böyle oynadıktan sonra biz e, orayı da hedefliyoruz. İnşallah oradan da bir kupa alıp geleceğiz.
Hocam çoğu insan Çin'i ilk defa görecek. Siz ne düşünüyorsunuz böyle? Ne hissediyorsunuz?
E, ben de kısmetse ilk defa göreceğim için fazla yorum yapmayayım.
Şimdi kale... Tamam. Muhammed, en çok en çok para göstersin. Arnavutsun benim gibi. Şimdi prim, prim hakkında neler düşünüyorsun? Prim gerekiyor mu sence takıma? Avrupa şampiyonluğuna gol de yemedin.
Ee, bu tak e, bu takıma oldukça prim gerekiyor çünkü biz kaç şampiyonluklar yaşadık. Ee, bu takıma her şey gerekiyor. Bu takım her şeye daha, daha iyi yani layık, her şeye güzel. Ee, en büyük bütçeyi bekliyorum.
En büyük bütçe.
Aynen.